Herkese merhaba, ben Merve. Ben bir süredir e, A S M R videoları çekip içerik üreticisi olmaya çalışan birisiydim. Ama bugün artık bu kanalda farklı bir şey yapıyoruz. Şuradan başlayalım. Ben yaklaşık on bir yıldır sinema sektöründe dekor departmanında, yani sanat asistanı olarak çalışıyordum. Ve A S M R videoları çekmeye çalışırken bir gölge yanımla yüzleştim ben. Bence benim gölgem mükemmel görünme çabasıydı. Olmayan paralarla ekipmanlar almaya çalıştım. Ee, hep şu olsun daha iyi olacak. İşte şu trigger'ı sipariş ettim, o gelsin mükemmel bir video çekeceğim. Ve ertelemelerle hem istikrarsız davrandım hem de hep mükemmel olmayı bekledim. Anladım, anladım ki uyuşturduğumuz sadece zihinlerimiz değil. Biz hayallerimizi de uyuşturuyoruz. Ve dedim ki mükemmel şartları bekleme. Olduğun yerden başla.